Merhaba sevgili Tamindir ziyaretçileri. Bir Tamindir oyun gündemiyle daha karşınızdayız. Geçtiğimiz hafta içerisinde oyun dünyasında yaşanan gelişmelere hep birlikte göz atalım. MGS Ground Zeroes için yeni bir çıkış tarihi bilgisi geldi. Bu seferki bilginin kaynağı daha önce Crysis 3'ün de çıkış tarihini bilmiş olan internet üzerinden oyun satışı yapan ShopTo'ydu. ShopTo Ground Zeroes için 13 Eylül 2013 tarihini verdi. Need for Speed filminin haklarını satın alan DreamWorks Studios, film için anlaşıldığı başrol oyuncusunu açıkladı. Açıklanan isim Breaking Bad izleyenlerinin yakından tanıyacağı Aaron Paul, namı diğer Jesse Pinkman oldu. Activision tarafından yapılan Call of Duty oyuncularının bir araya gelebileceği, istatistiklerini paylaşabileceği platform Call of Duty Elite artık ücretsiz olacak. Bu haberin tek kötü tarafı ise eskiden Elite kullanıcıları ücretsiz DLC indiriyorken artık herkes gibi ücretle satın alacaklar. Şu anda Need for Speed Most Wanted üzerinde çalışan Criterion Games'in popüler serilerinden Burnout'tan uzun zamandır haber alamıyorduk. Ancak yapımcı ekip verdiği bir röportajda elbet bir gün Burnout yapacağız diyerek serinin hayranlarına müjdeyi verdi. Battlefield 3 oyuncularının merakla beklediği Aftermath için çıkış tarihi verildi. EA oyuna gelecek olan indirilebilir içerik için platformlara ve premium üyeliklere göre farklı çıkış tarihleri verdi. Sizler de sahip olduğunuz oyun platformuna göre haberimizden kendiniz için uygun çıkış tarihini bulabilirsiniz. YouTube'da en çok beğenilme rekorunu kıran Gangnam Style herkesin olduğu gibi oyun yapımcılarının da dikkatini çekti. Just Dance serisinin bir sonraki oyunu olacak Just Dance 4'te Gangnam Style'in yer alacağı yapımcılar tarafından Twitter üzerinden duyuruldu. Call of Duty ile yakın aralıklı çıkacak olan Far Cry 3 için yapımcılar kendilerinden emin. Ubisoft'un ürün müdürü yaptığı açıklamada Call of Duty'den endişe duymadıklarını, heyecan ve yeni deneyimler arayan oyuncuların Far Cry 3'ü tercih edeceğini söyledi. Xbox 360'ın en çok satan serisi Halo'nun 4. oyunu için bir çıkış videosu yayınlandı. Fight Club ve Seven gibi filmleriyle tanıyacağınız David Fincher tarafından hazırlanan video Tim Miller'ın yönetmenliğiyle çekildi. BioWare tarafından duyurulan RPG oyunu Dragon Age Inquisition için yeni detaylar paylaşıldı. Tek bir bölüm bile Dragon Age 2'nin tüm bölümlerinden büyük olacak olan Dragon Age 3 için paylaşılan diğer detaylara haberimizden bakabilirsiniz. Assassin's Creed, Splinter Cell gibi projelerde yer almış olan eski Ubisoft çalışanlarının kurduğu Red Barrels firmasından ilk oyun duyurusu yapıldı. Outlast ismiyle çıkacak olan korku oyunu ilk videosuyla Amnesia'yı çağrıştırdı. Bir Tamindir oyun gündeminin daha sonuna geldik. Gelecek hafta oyun dünyasında yaşanan en yeni gelişmelerle hep birlikte olmak dileğiyle hepinize iyi oyunlar dileriz.